Yapalım böyle lavantaları falan böyle elleyelim.
Olur, olur. Tamam.
Biz lavantaları çok seviyoruz.
Biz lavantaları çok seviyoruz.
Yabani otlarımızı temizliyoruz. Bunlar görselimizi bozmasınlar, yağ kalitemizi de düşürmesinler.
Niye yabani? Haram haram.
Merhaba, Ayşe Avcı ben. Ametist Lavanta olarak 4 yıl önce lavanta işine giriştik. Aile olarak çalışıyoruz. Ayrıca özel bir sektörde de çalışıyoruz. Lavanta çiçeğini ilk duyduğumda beni büyüleyen mor rengi oldu. Aynı zamanda sakinleştirici etkisiyle bunu neden burada yapmayalım diye düşündük ve bu amaçla yola çıktık. İlk ziyaretlerde birinci yıl çok küçük olmasına rağmen bu yıl bizim daha da yüzümüzü güldürdü. Çiçeklerimiz daha fazla büyüdü. Bu nedenle kendilerine ilgilenirken daha çok bakımından ziyade büyümesi bizim için ilk amaçlandı. Bu sırada da ziyaretçilerimizi açtık. Ziyaretçilerimizden de binlerce kişiyi ağırlıyoruz. Bunun ötesinde tarım turizmini Çerkezköy'ümüze kazandırmak, aynı zamanda bu hedefimizi gerçekleştirmek için bizi de çok mutlu ediyor. Bütün ziyaretçilerimizi tarlamıza bekliyoruz.